İslam'a göre dinden çıkmanın hükmü ve bu hükmün hikmetini açıklar mısınız? İslam'a göre dinden çıkan mürtet, yani mürtet öldürülür. Peygamberimiz buyuruyor ki üç kimse öldürülür. Zina etmiş, evlendikten sonra zina eden, muhsan olduktan sonra zina eden, dinden dönen ve adam öldüren. Adam öldüren kısas yoluyla öldürülür, kısasen öldürülür. Zina eden recmedilir, evlendikten sonra zina ettiyse recmedilir ve bir de dinden dönen de idam edilir. Eğer tekrar Müslüman olmazsa, tövbe etmezse, tekrar Müslüman olmazsa. Hüküm budur. Bütün mezheplerde de hüküm budur. Bu hususta mezhepler arasında bir tartışma yok. Çünkü bununla ilgili hadis var. Bütün mezhepler de bununla ittifak etmişler. Hiç kimse kalkıp da bunu inkar edemez. İslam'ın hükmü budur. Peygamberimiz de böyle buyurmuştur. Mezhepler de bunu kabul etmiştir. Ama birisi kalkıp ben bunu kabul etmiyorum diyorsa kendi bilir. Ama Allah Resulü'nün ifadesi budur. Bunun hikmeti nedir? Hikmeti açıklanabilir. Yani bir takım hikmetler söylenebilir. Ama hüküm budur. Onlardan biri şu olabilir. Dinden dönmenin o kişiye kendisine de zararı var. Dinden döndüğü zaman ebediyen cehennemlik olacak. Din doğrudur, dinsizlik yanlıştır. Dolayısıyla onun da hayrınadır. Tekrar düşünmesini sağlar. Bu bir tehdittir. Bu tehdit onu düşünmeye zorlar. Bir daha düşünür, bir daha düşünür, bir daha düşünür. Belki tövbe eder. Onun hayrınadır. Ayrıca toplum için de hayırlıdır. Çünkü toplumda bu dinden dönmenin yayılmaması için bir cezası olması gerekir. Bir hırsızlığın cezası vardır da, bir adama bir tokat vurmanın cezası vardır da, Allah'ı inkar etmenin ya da İslam'ı inkar etmenin, peygamberi inkar etmenin, ahireti inkar etmenin bir cezası olması gerekmez mi? Birine bir tokat vursanız bir cezası var. Nasıl oluyor da Allah'a ortak koşmak, Yani şirke düşmek ya da tamamen dinsizleşmek. Nasıl olur da bunun bir cezası olmaz? Bu en büyük suçtur ve en büyük suçun da cezası ölümdür. Ama bu nerede? İslam devletinde. Zaten insanlar İslam'a göre eğitilmişler. İslam'ın bir nimet olduğunu gözleriyle de görmüşler. İslam medeniyetinin huzur verdiğini, suçların azaldığını, günahların azaldığını, cenneti kazanmanın kolaylaştığını görmüşler. İslami bir terbiye ve eğitim almışlar. Buna rağmen bunu yapmışlarsa, buna rağmen dinden dönmüşse o zaman öldürülür. Yoksa şu düzende mesela İslam öğretilmemiş kimseye. Kimsenin İslam'ı doğru düzgün bildiği yok. Adam dinden dönmüş, haşa Allah'a küfür etmiş ya da İslam'ı inkar etmiş, kabul etmiyorum demiş. Zaten bilmiyor ki. Bilmiyor ki zaten. Neyi inkar ediyor ki? Neyi biliyor, neyi inkar ediyor? Yani şu toplumda zaten İslam'ı mı öğrettiler ki insanlara? Neyi biliyor, neyi inkar ediyor bu? Onun için bu hüküm bu toplumda tatbik edilemez. Birisi kalkıp da mesela birisini öldüremez. Yani madem ki mürtet öldürülür, ben de şu adamın mürtet olduğunu biliyorum, o halde öldürürüm. Hayır, bir kere bunu devlet yapar, şahıs yapmaz. İslam devletinde de yine bunu şahıslar yapmaz. Birisi mesela birisini öldürse, ondan sonra mesela birisi haşa Allah'a küfür etse ya da İslam'ı inkar etse, biri de onu öldürse, mahkemelik olsa olay, hakim onu da öldürür. Çünkü bilemez o adam hakikaten Allah'ı inkar etti mi, Allah'a sövdü mü, sövmedi mi? Hakim nereden bilsin? Adam icabında başka bir dertleri vardır, aralarında bir olay vardır. Ondan dolayı öldürmüştür. Ondan sonra der ki Allah'a küfretti, o yüzden öldürdüm. Şahit yok, ispat yok. Bu durumda hakim de onu öldürür. Yani İslam devletinde birisi dinden dönse onun idamına hakim karar verir. Böyle normal bir vatandaş değil. Yoksa bu kan davasına dönüşür. Birisi birisini öldürse onun akrabaları da onu öldürür. Böyle böyle kan davası oluşur. Bu devletin yapacağı bir şeydir. Bu devlet zaten böyle bir devlet değil. Laik bir devlet zaten bunu yapmaz. Dolayısıyla birisi kalkıp da ben kendi işimi kendim göreyim de diyemez. Zaten İslam'ın hakim olmadığı bir ülkede böyle bir sorumluluğumuz da yoktur. Birisi dinden dönse ona hesap sorma, onu mahkemeye çekme gibi bir yetkimiz de yoktur. Öldürmeye hakkımız da yoktur. İslam devletinde bu hüküm geçerlidir. Çünkü İslam devletinde herkes İslam'ı öğreniyor, İslami bir ortam var.
Hiçbir şart yerine gelmiyor. Ondan sonra tutup birisi birisini öldürüyor. Kafirdi diyor. Kafir olabilir canım. Hakim o işi bilir. Hangi kafir öldürülür, hangi kelime insanı kafir yapar, hangi kelime yapmaz. İcabında adam belki de kafir olmamıştır. Belki de kullandığı kelime onu kafir yapan bir kelime değildir. Halk bilmez ki böyle konuları. Bu ilim adamlarının işidir. Hakim bu işin uzmanıdır. Hakim bilir. Bu kullandığı kelime onu yani elfazı küfürden midir? Onun kafir yapacak bir kelime midir? Değil midir? Bunu hakim bilir. Sonra hakim ona zaman tanır, onu hapse atar, 3-5 gün onu hapiste tutar, düşünmesini sağlar, ona hoca gönderir, ona anlattırır, tebliğ yaptırır. Böyle şartları var yani bunların. Şimdi birisi kalkıp da şu devlette İslam'ı kimse öğrenmemiş. Böyle bir hükmün de varlığını kimse bilmiyor. Diyelim ki mesela bir laf söyledi. Birisi kalkıp sen kafir oldun diyor. Belki de kafir olmadı yani. Bu senin görüşün. Ve sen bu konunun uzmanı mısın ki? Ondan sonra adamı mahkemeye çekmeye kalkıyor. Kendi kendine mahkeme kurup kendi kendine idam ediyor. Hem cellat hem hakim hem avukat, her şey kendisi. Böyle bir şey olamaz tabii yani.